İletken bağlantılarında ve eklerin yapımında kullanılan araç gereçler. Giriş. Elektrik tesisatında iletkenlerin güvenli ve sağlam şekilde bağlanması büyük önem taşır. Bu işlemde kullanılan araç ve gereçler, İş güvenliği ve sistem güvenliği açısından kritik öneme sahiptir. Kablo sıyırma pens penseleri. Kablonun dış yalıtımına zarar vermeden soymak için kullanılır. Ayarlanabilir bıçak yapısıyla farklı kesitlerde kabloları soyabilir. Yan keşki. İletkenlerin uygun boyda kesilmesi için kullanılır. Keskin ağızları sayesinde düzgün ve temiz kesim sağlar. Karga burun ve düz burun pense. Dar alanlarda kablo tutma, büyütme ve şekil verme işleminde kullanılır. Özellikle bağlantı noktalarında kolaylık sağlar. Tornavidalar. Vidalarla bağlantı yapılmasını veya sökülmesini sağlar. Elektrikçi tornavidaları yalıtımlı olmalıdır. Kablo pabuçları ve sıkma pensesi. Kablo uçlarına takılan ve vida ile bağlantıyı kolaylaştıran metal uçlardır. Sıkma pensesi ile pabuçlar ile iletkenlerin sağlam şekilde sabitlenir. Makaron. Bağlantı noktalarının yalıtımı için kullanılır. Isıtıldığında daralır ve kabloya sıkı, sıkıca yapışır. Elektrik bandı ve kablo bağları. Elektrik bandı izolasyon ve sertleştirme amacıyla kullanılır. Kablo bağı, kabloların düzenli ve sabit tutulmasını sağlar. Röle. Çok telli kablo uçlarının düzgün ve sağlam takılmasını sağlar. Vidalı bağlantılar, bağlantılarda kablonun dağılmasını engeller. Özet. İletken bağlantı doğru araç gereç kullanımı hayati öneme sahiptir. Hem güvenlik hem de sistemin verimli çalışması için bu araçlar bağlıdır. Tüm işlemlerde kaliteli malzeme ve uygun teknikler tercih edilmelidir. Slaytımız bitmiştir.